Bu videoda Clubhouse uygulamasını anlatacağım. Hadi başlayalım.
www.uygulamaakademisi.com.
Clubhouse uygulaması bir sohbet odası gibi bir uygulama. Bir ev düşünün.
Clubhouse.
Şimdi Clubhouse'a girdik. Eve girdik diye düşünün.
Explore. Düğme.
Eve giren bir insan ne yapar? Önce bir evi keşfeder, değil mi? İlk bakışta. Yani işte salon nerede, mutfak <laughs> nerede, o şey nerede diye keşfeder. Clubhouse'da o mantıkla şey yapmış. İlk önce Explore menüsünü şey yapmış. Bu arada İngilizce. Explore menüsü.
Invite Friends. Düğme.
Invite Friends. Eskiden çok daha önemliydi ama şimdi o kadar önemli değil. Clubhouse iPhone'larda, yani iOS'larda davetiye sistemiyle çalışıyordu çoğunlukla. Muhtemelen bulursunuz yani davetiye artık o kadar zor bir şey değil. Android'de de çalışıyor artık.
Bulletin. Düğme. Invite Friends. Bulletin. Düğme.
Bulletin dedikleri işte etkinlikleri görebiliyorsunuz. Takip ettiğiniz insanların etkinliklerini görebiliyorsunuz.
Activity. Düğme.
Activity'de bu insanların bulletin'de oluşturduğu etkinlikleri. Activity'de de yaptıkları şeyleri.
YouTube. Şimdi. Profile. Düğme. Activity. Profile. Düğme.
Profile'da benim profilim, yani işte resmi değiştirebiliyorum. Bio'yu, yani işte kişi açıklamasını değiştirebiliyorum.
Beyninizi nasıl daha etkili kullanabiliriz? DR Timur Yılmaz Kırmızı.
Ha.
Profile. Düğme.
Şimdi odalara başlıyoruz. Burada kulüpler var. Kulüplerde odalar oluyor ve tek başına odalar da var. Yani öyle ben mesela oda açmak istiyorum. Oda açarsam işte şey yaparım gibisinden. Ama ben şimdi bu kulüplere hiç bakmayayım. Ya burada zaten mantık belli. Giriyorsun, dinleyici kısmında oluyorsun. Sonra konuşmak için en sağdaki yere tıklıyorsun. Şimdi onları göstereceğim size ama önce bir oda açalım.
Bir biz ikimiz varız güzel öbürleri çirkin. Büyük B. Page 3 15.
Sayfayı arttırıp en sağa bakıyorum oda kısmını görebilmek için.
Page 4, page 5 15. Sihirli kendi soru kendinizi tanıyor musunuz? Kırmızı ünlem işareti ve soru işareti. Speaking ve su.
Çok fazla oda olduğu için hemen göremiyorum tabii.
Page 7 15. 4 5 3 sarı yıldız.
Maşallah.
Page 19 of 20. Page 20 of 21. Page 21 of 21. Avrupa'yı ve Afrika'yı gösteren yerlere Explore.
Heh. Burada da bir Explorer var.
Start Al. Bu list. Düğme.
Buddy List var. Buddy List dediği seni takip ettiğin ve takipçilerinin olduğu liste. Yani ikiniz birlikte, yani Twitter'da hani birine direkt mesaj yollamak için hem takip etmen onu hem de onun tarafından takip edilmen gerekiyor ya. Aynı mevzu bu Buddy List'te.
Avrupa'yı ve Afrika'yı gösteren. Vertical scroll. Bu list.
Düğme. Start a room. Düğme.
Start a room diyoruz. Evet.
Start a room. Dismiss. Düğme. Anahtar düğme. Kapalı.
Şimdi burada yeni bir özellik var. O özellik geldi bana. Yani şu an o özellikle karşı karşıyayım. Bu şey Clubhouse'daki odaların konuştuktan sonra kayıtlarının tutulup tutulmayacağını, bu odanın kaydının tutulup tutulmayacağını söylüyor.
Replace. Question mark. Düğme. Ya. Artı add title. Düğme. Seçilen. Open room. Artı add question mark. Replace. Anahtar düğme. Kapalı.
Ben açıyorum diyelim ki açtım.
Açık. Dismiss. Düğme. Anahtar düğme. Replace.
Bu arada bunu geriye alabilirsiniz. Dismiss bu anlamına geliyor. Ben o da açmaktan vazgeçtim diyelim ki.
Question mark. Düğme. Artı add title. Düğme.
Add a title diyor. Başlık ekleyebiliyorsun odaya.
Seçilen. Open room.
Open room. Yani herkesin girebileceği oda anlamına geliyor.
Social room.
Social room. Social room sadece senin takipçilerin tarafından görüldüğü bir şey.
Close room.
Close room'da gizli yapmak istediğin, işte birkaç yani kişiye özel yapmak istediğin zaman. Ben close room yapıyorum. Şimdi görünmesini istemiyorum. Kimin geleceği belli olmaz.
Seçilen. Close room. Sprenler Evreni Club Room.
Çift dokunarak yapabiliyorum. Sprenler Evreni Clubhouse Club. Ben bunu kurmuştum bir aralar.
Sprenler Evreni Club Room.
Onda mı yapsam acaba? Hadi onda yapalım.
Seçilen. Sprenler Evreni Club Room.
Tamam. Şimdi ne olur ne olmaz.
Kaymak Club Club Room. November Japanese Language Club Room. Bir Club Room. Sosyal dönüşüm.
Burada benim üye olduğum şeyler var. Ya burada değişik dillerde insanlarla da konuşabiliyorsun. Japonca mı geliştirmek istediğim.
Start a room. Start a room for Sprenler Evreni Members. Düğme.
Burada diyor ki
Start a room for Sprenler Evreni Members. Düğme.
Sprenler Evreni üyeleri için oda başlat diyor. Ben de başlatıyorum abi.
Start a room for Sprenler Evreni Members.
Heh.
View raised hands. Düğme. Invite friend to the room. Düğme. View raised hand. Mute. Düğme. View raised hands. Düğme.
Burada bir şey var. Mute var. Ben çünkü konuşuyorum şu an. Şöyle kapatayım bunu da.
Seçilen. Unmute. View raised hands. Düğme. Seçilen. Unmute. Düğme.
Unmute diyor. En sağda mute ve unmute şeyleri var. Mikrofonu sustur ve şey yap.
View raised hands. Düğme.
Bu şu an sen bir moderatör görünümün, yani siz moderatör görünümünü görüyorsunuz.
Invite. View raised hands. Düğme.
View raised hands, yani elini kaldıranları görüntüle gibi bir şey var.
Invite friend to the room. Düğme. Open bar. Invite friend to the room. Düğme.
Invite friend the room.
View raised. Invite friend to the room. Düğme. Open bar. Channel 0 ya.
Back channel var. Bu arada back channel diye bir şey var. Onu anlatmayı unuttum. Back channel'da da diyelim bir kişiyle bu kişinin, diyelim sen dinleyici kısmındasın ve o kişiye özel ya konuşan birisine özel bir mesaj göndermek istiyorsun. Özellikle hani çıkıp konuşmaya gerek duymuyorsun ya da herhangi bir link göndermek istiyorsun. Fark etmez, bir şekilde gönderebilirsin bu
Open bar. Channel 0 ya.
back channel'da.
Wait for people to arrive or friends to get it started soon. 3 nokta.
Bu şey diyor, insanları bekle, yakında gelecekler diyor.
Artı topics. Düğme.
Bir topic ekleyebiliyorsun.
Artı Topics.
Bu konu ekleyebiliyorsun burada.
Cancel. Düğme. Add up to 3 topics. Baş. Save. Düğme. Search topics. Arama alanı. Add Japonca. Düğme. Add engellilik. Add yazarlık. Düğme. Add hikaye anlatıcılığı. Add kitaplar. Düğme. Add melek yatırımcılık. Düğme. Add sanat. Düğme. Add tiyatro. Düğme.
Bu konuları ekleyebiliyorsun.
Add fenomenler. Düğme. Can. Add Japonca. Search topics. Arama alanı. Save. Düğme. Add up to 3 topics. Başlık. Cancel. Düğme.
Cancel diyelim.
Hawaii. Insights. Düğme.
Hemen şu şeye bakalım.
Bir kelime. Insights. Düğme. Insights. Çekiç ve somun anahtarı. We are starting with room shapes with more coming soon. Let us know what other room stats would be useful to you. No one has shared this room yet. 3 nokta. Ask your audience to share it. Ask your audience to share it on Clubhouse if they enjoy it. New shares will show up here. Ask your audience to share it on Club. No one has. Çekiç ve on listeye ters can series. Insights. Back. Düğme.
Bu da görenler kısmı. Yani kim paylaşabilir, kim görebilir, kim paylaşmış.
Hawaii. Düğme. Club Slender'e. Bir kelime. Insights. Düğme.
Instincts.
Replies off. Düğme. Room actions. Düğme. Private room. Room actions. Düğme.
Room Actions'a tekrar geri dönelim.
Room actions. Uyarı. Let visitors pin a link. Düğme. Let visitors in. Düğme. Ses zayıflaması. Kapalı. Başlıklar. Konuşma hızı. 100. Sözlükler. Let visitors in. Pin a link. Düğme.
Let visitors in. Ziyaretçilerin girmesine izin ver.
Search room. Pin a link. Düğme.
Pin a link, yani bir tane işte link ver.
Search room. Düğme.
Odada ara.
Audio quality normal. Düğme. Show captions. Düğme.
Show captions. Çok ilginç bir özellik gelmiş arkadaşlar. Alt yazıları görüntüleyebiliyorsun burada. Konuşanları anlamıyorsan.
End room. Düğme.
End room.
Cancel. Düğme.
Evet.
Düğme.
Şimdi bu kısımda artık hani odayı sonlandırmaktan başka yapılacak bir şey yok.
Cancel. End room. Düğme.
Evet.
Seni gibi topal gibi dışarıda şaşır gözlerle sanızlar kulübü.
Şimdi arkadaşlar bir odaya girip o odadaki ortamı görmenizi istiyorum.
Speaking. End. Tut telefon. Drone çubuğu öğesi.
Şöyle bir şey grubuna gidelim de söyleyecekleri anlaşılmasın.
Text sharing the community.
Hani milletin şeyini kaydetmiş de olmayalım yani.
Open back channel. Düğme. Text sharing. Text sharing. Page 9 of 21. Page 8 of 21.
Ha, bu arada odaya girmeden önce
Page 7 of 20. Page 6 of 21. Dikkat kırmızı ünlem işareti. Moskova konuşuyor. Speaking. Devran sürücü. Unlock. Travma yaşa. Channel more actions. Düğme. Save. Düğme. Orhan Kemal. Yaşamı. Sanatı. Eserleri asım bezici. Poster by bağlantı etiketi kitap bağı. Speaking. Tezah yumuşak ve yumuşak ve.
save şeyini de görebiliyoruz burada.
ASF'nin sansürlü. Özgür Doğan. Yalın gündüz. 16 Speakers. 106 listening. 64 minutes.
İşte bazı save kısmını, saved yani kaydedilmiş kısmı da görebiliyoruz.
7.02.2022.
En iyisi en başa alıp
Rooms you must save. Eğlen. View düğme. Page 2 of 21. Page 1 of 21. Page 1 of 21. Refresh. Page 1 of 24.
Heh.
Artı 99 more joining event. Not attending. Düğme. Beyninizi nasıl daha etkili Profile. Düğme. Activity. Düğme.
Şimdi activity profili bilmem neden sonra sekmesinden sonra
Profile. Düğme. Bir biz. Stüdyo mikrofonu. Çan büyük sorunu. Tüketim çılgınlığı. Poster by Kirli Çöpü. Speaking. Meliha. Züleyha Hamza. Uyan Çocuk. Listening. Ebru Taş. Mealisler mi? Speaking. Radyo. Akşam kahvesi sıcak içecek. Uzak. Ahlak fakırı Emos Candan gel. Rooms you must save. Eylemler var.
kaçırdığınız odalar
View düğme. Yazarın serüveni ve öykü doktor diyez işareti 4.
tümünü görüntüle.
Poster by Edebiyat. Save. Düğme. Channel more actions. Düğme. Uzman doktor Timur and bir şey Eylemler. Sürekli arkada konuşup duran zihin mi? Mantık mı? Beyin. Kırmızı ders kitabı. Beyin. Poster by beyin bedava. Speaking. Uzman doktor. Channel more actions. Save. Düğme. Uzman doktor Timur and 4 other şey Eylemler var. Rapiye. Kardan adamlar. Poster by farkındalık. Speaking. Gülsüm Savaş. Ceylan. Channel more action. Save. Düğme. Save. Düğme.
Uzman Doktor Timur 6 adı şey Dismu. Eylemler. Kitap yığını, Platon, Diyaloglar, Sofist, 3, Post by Kitap Kulübü, Speaking, Eda Karakaş, Erkan Özçoban, Emre Kaya, Mehmet Yılmaz, 9, Page 5 14.
Bu kaydedilmiş odaları böyle görebiliyoruz.
Post by Yomi Nazara. Travma yaşattığım mağdurların gülümseme çok mu acıdı Ebonuz gülümseme var. Speaking, Sterling dolar C, N, D, Post by Sihirli kendi soru kendinizi tanıyor musunuz? Kırmızı ünlem işareti ve soru işareti. Speaking, ve su, Fiatçe, Barış. Dikkat kırmızı ünlem işareti. Moskova konuşuyor. Speaking, Devran Sürücü. Post, Klas, Din bilim felsefe, Sosyo, Akustik reçel, Recent, Bilim felsefesi, CHP mahkemesi, Recent, Page 7 14, Page 8 14.
Burada da dinlediğiniz grupları, kulüpleri görebiliyorsunuz.
Türk Kulüp. E, A, D, O, R, A. E, mikrofon açık kalmış. Kitapta yazmaz. Eylemler var.
Burada önerilen gruplar, kulüpler.
Felsefe, A, Adalet Nöbeti. Bir patatesin, yurt dışında, nefes ve nefes. E, Turkish, Yıldız Hareketi. Eylem, Page 9 14. Hayda, Post by Türkiye ne sunuyor? Speaking, Post by Oku, Speaking, Hasan Akyol, Hasan Koçak. Köpekler ve bölücü Türkler yerine siyah kal. Amerika'daki Türkler. E, bana gönül koyma çay koy. Page 11 10, Page 12 10. Kitap yığını, dönüşüm kalem, Kafka, Türe 20. Beynimizi nasıl daha etkili kullanabiliriz? D, Timur Yılmaz Kırmızı Ders. Para nereye satın alamaz? Belirli olmayan şeyler de var mı?
Burada etkinlikleri görebiliyorsunuz.
Tomorrow 7, 55, By, The Brain Group, Post, Onur Öten, Eda Karakaş, Tuba Öz, Hakan Ver, Meltem Yön, İtın A, Sağlık, Ozbi Biyikli, Ömür Kahraman, Esin Altıntepe, Fazıl Tatar, Serdar Doğru, Uyan Çocuk, Emin Kosif. Eylemler var.
Diyelim bu etkinliği görmek istiyorsunuz. Bunu hemen tıklıyorsunuz.
Seçilen. Uyarı. View event. Düğme.
View Event diyor.
Subscribe to event. Düğme.
Subscribe to event diyor.
Remove recommendation. Düğme.
Remove, bunu bir daha görme, öneriyi kaldır diyor.
Cancel. Düğme. Remove recommendation. Düğme. Subscribe to event. View event. Düğme. View event. Düğme.
View event yapalım.
Dismiss. Düğme. Tomorrow 7, 55. Not efendim. Düğme. Para nereye satın alamaz? Belirli olmayan şeyler de var mı? From the Brain Group. Photo of Emir Kosif. Düğme. Photo of Uyan Çocuk. Photo of Serdar Doğru. Photo of. Photo of Esin A. Photo of Ömür Kahraman.
Bunu
Düğme. Calendar. Düğme.
add a
Copy. Düğme. Calendar. Şey. Calendar. Düğme. Calendar. Uyarı.
calendar dedikten sonra
Add to Google Calendar. Düğme. Add to Apple Calendar. Add to Google Calendar. Düğme. Add to Apple Calendar. Düğme.
add to Apple Calendar diyorsunuz ya da yani Apple şeyini takviminize şey yaptığınızda 5 dakika önce falan ya da o seçeneği belirlediğiniz seçeneğe göre size hatırlatıyor bunları.
Dismiss. Not efendim. Düğme. Tomorrow 7, 55. Dismiss. Dismiss. Düğme.
Evet. Sizin takip etmediğiniz bölümlerin sizin takip etmediğiniz odalar var. Yani kimseyi takip etmiyorsunuz ama o odalar görünüyor. Çünkü açık oda. Yani hepsinin ayrı bir bölümü var.
Çarşambayı sen aldı bir sevdim aldı bir Çarşambayı.
Şimdi
Start Arrow. Düğme. Bu list. Mertcan Yol var. 20. ÇRŞ. Post by öteki oda. Speaking. Hüseyin Safi. Avrupa'yı ve Afrika'yı gösteren yerküre. Avrupa'yı ve Afrika'yı gösteren yerküre.
şuradan
Explore.
şey böyle bir yabancılarının
Avrupa'yı ve Afrika'yı gösteren yerküre. Explore. ÇRŞ. Post by öteki oda. Speaking. It's for talking. Review. Post by Nihongo Japanese language. Two small rooms. Follow more people. Bağlantı. Review. Post by Nihongo Japanese language. Private room. Speaking. Rakas burun. Bir Halhay. Eren Taman. 5 Theaters. 6 listening. Düğme.
mesela burada hemen ben bunu mesela
Konuşma hızı. %90. Başlıklar. Ses zayıflaması. D. Türkçe Türkiye.
English UK.
Türkçe.
日本語。
Türkçe Türkiye. Saptanmış.
buradan
Two small rooms.
日本語の会話。
Post by Nihongo Japanese language. Private room. Speaking. Rakas burun. Bir Halhay. Eren Taman. 5 Theaters. 6 listening. Düğme.
evet Nihongo şey buraya bakabiliriz. Burası sıkıntı yok.
日本語の会話。
Post.
ほら、うん。
Halay. Düğme.
もう本当に、もう 完璧な 感じで
Live quality. Club Nihongo.
日本語の。
26.
直してるので、私、
Reply Soft. Düğme.
Burada insanlar
I'm a translator
Room pictures. Düğme.
konuşuyorlar.
Private room.
actually, <laughs> so point in English.
Düğme. Rakas burun. Bir Halhay. Room moderator. Eren Taman. Room moderator. Mute.
İnsanların adları.
Nancy.
So I'm kind of strict about
Eren Taman. Room moderator. Mute. Nancy. Sivan Şarman.
Speaker, mute, power by the Others in the room.
厳しいの、言葉に厳 しいんです。
Eylem Yurtsever. Open by panel, dismiss.
<chuckles>
はい。
Put S in Japanese language.
だ からあまり直さ
本当に。
Nominate members.
れても気にしないで、そん なに、ね。
Düğme. Put S in Japanese. Nominate members. Request to speak. Düğme.
うん、ひどくな
は
Request to
い、
い。
speak.
みんな上手だから、十分 日本
Düğme.
Request to speak diye bir yer var.
語。はい。
Buradan basıyorum.
ただあんまりこんな直してくれる人いないでしょ。だから、
Türk Telekom.
Hemen
せ っ かくだか
Durum çubuk. Hawaii. Düğme.
çıkalım buradan.
ら、直して
Require. Düğme.
そうですね、先生。
あげてます。
本当
Require.
はい。
に直してくれる人あまりいない。
Nancy.
ナンシー。
そうでしょ。
Eren Taman. Ron Moderator.
なので
Mute.
はい。
<unintelligible> はい。
Hawaii. Düğme. Require. Düğme. Require.
Evet.
It's for talking in Japanese and English. Posted by Japanese and Speaking.
英語なら大丈夫かも。ひらぎ。
G Base. Sermiyan Kan. 4 Speakers. 8 listening. Düğme.
Şimdi buradan çıktım. Ama yani diyelim ki ben el sallamak için oraya raise hand to speak deseydim, dedikten sonra bana diyecekti ki join as speak diye, bu beni kabul ettiğinde join as speaker dediğinde dedi diyebiliyorum ve kabul ediyorum. Yani konuşmaya başlıyorum. Ama tabii bu tür şeylerde sırayla konuşulduğu için ne yapıyorsunuz? Hemen mute yapıyorsunuz kaldırıldığında. En son sıranız size geldiği zaman konuşuyorsunuz. Yani böyle bir kuralı var Clubhouse'un.
Clubhouse.
Arkadaşlar, sonuç olarak Clubhouse çok gerçekten ilginç konuların konuşulduğu bir yer. Oradaki konuşmalar işinize yarayabilir. Yani en azından insanlar neler konuşuyor şeklinde ilgi alanlarınızı Clubhouse'a hemen girişte search çıkmadı bende ama bazen çıkıyor bazen çıkmıyor, çok ilginç. Ama şeyde Explore menüsünde konulara göre aratma yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla ilgi alanlarınızı gerçekten yakın insanlarla konuşabiliyorsunuz ve etrafınız, yani çevreniz bir şekilde genişliyor. Tabii ki insanlar her yerde insan. Onun için tuhaf şeyler de rastlayabileceğiniz mümkün, rastlayabilmeniz mümkün.
Ekran kaydı sürüyor. 18 19. Düğme. Hücresel. 4 eğik çizgi 4. Ekran kaydı sürüyor. 18 19. Düğme.
O zaman şimdilik ben bu videoyu sonlandırıyorum ve iyi dinlemeler diyorum.